Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den namazda yılan, akrep öldürülebilir bölümündeyiz. altı bin üç yüz elli sekizinci hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Asah Aleyhisselam namazdayken onu bir akrep sokmuştu. Allah akrebe lanet etsin dedi. Namaza duranı da başkasını da bırakmıyor. Onu harem bölgesinde de dışında da öldürdü buyurdular. altı bin üç yüz elli dokuzuncu hadis. Rafi radıyallahu anh anlatıyor. Asah Aleyhisselam namazdayken bir akrep öldürdü. Bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Buradan bizim öğrendiğimiz, namazda bir tehlike olduğu için akrep, yılan, bunlar öldürülebilir. Ve burada bir önceki hadiste harem bölgesinde normalde böyle bir katl yapmak yasaktır ama burada bu insana zarar vereceği için yapılabildiğini öğreniyoruz. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.